Selamünaleyküm değerli arkadaşlar. Bugün SolidWorks programında lavabo için kıkırdak boru nasıl tasarlanır onu inceleyeceğiz. İki tane daire çizdik ve dairemizi katıladık. Dairemiz arasında 2 milimlik kalınlık belirledik. 15 milimlik uzunlukla ölçülendirdik ve toplamda 100 milime tekabül edecek şekilde bir parça oluşturacağız. Bu parçamızı tasarım çizgilerini çizmeye başladım. Burada dairemizin döndürerek katılama unsurunu kullanacağımız için dış tarafta üçgen yapısında bu şekilde ölçümlendirmeleri yaparak şekil çiziyoruz ve devam ediyoruz. Ben daha önce çizdiğim için hepsini geri aldım. Şimdi ileri alarak bu işleme devam ettiğim şekli göstereceğim size. Evet, bütün işlemlerin tamamlıyoruz. Bu şekilde dairemizi kıkırdak yapısını çiziyoruz. İşlemlerimizi en son haline getireyim. Ben şu en son kısımda fazlalık çizmiştim. Onları filan hepsini budama işlemiyle de temizledim arkadaşlar. Bütün fazlalık çizgilerimizi temizliyoruz. En son tertemiz haline geldikten sonra şimdi arkadaşlar bu ürünümüzü biz katılama yapacağız. Ve döndürerek katılama yapacağımız için tam dairemizin merkez noktasına çizgi çekiyoruz. Döndürerek katı oluşturmaya gelip bu çizgiyi referans döndürme ekseni olarak seçiyoruz. Program direkt olarak bizim katılama işlerimizi döndürerek yapıyor. Ve istemiş olduğumuz ön görünüm modeli çıkmış oldu. Tamamla diyoruz işlemi ve çizmiş olduğumuz ürüne bakıyoruz. Bu parçamızı 3 boyutlu yazıcıdan nasıl çıkartırız, STL formatına nasıl dönüştürürüz diye soranlar için de hemencik onu da gösterelim. Kaydet seçeneğinin yanındaki tuşa geliyoruz. Buradan farklı kaydede geliyoruz. Burada parça 1 diyor. SolidWorks parçası diyor. Aşağıda kayıt türüne geliyoruz arkadaşlar. Kayıt türündeki STL yazan büyük harfle bunu seçiyoruz arkadaşlar. Şimdi STL formatında kaydedeceğiz. İsmimizi belirliyoruz. Kaydet diyoruz ve şimdi program bize toplam üçgen sayısını, dosya boyutunu, dosya biçimi, STL kaydedilsin mi diyor. Evet diyoruz. Tüm gövdeler diye seçelim arkadaşlar. Tamam diyoruz. İşlemimiz tamamdır arkadaşlar. Beğenip yorum atmayı ve abone olmayı düşünebilirsiniz. Teşekkür ediyorum. İyi günler diliyorum.